Bir düşman kaldı.
Oy.
Benim ben gelmişini, geçmişini, saçının çeperini, önüne düşen perçemini, o sarışın kafanı ben ta...
Kutuda.
<gasps> Oh! Var mı gene base'de biri?
A'da düştü.
Diyorum var.
Var.
Bir tane, iki tane body vurdum abla. Tek vuruşluk canı var.
Senin, senin ultine ben can attım.
<laughs>
Yedi o biraz.
Burada olması gereken insanlar ölünce çıkıyorum
Aga ne oluyor aga?
Can sen, Can demişim.
ben ya.
Doğan sen salak mısın?
Duymadım. Sesinizden duymadım ki sesinizden ultiyi.
Nasıl duymuyorsun ya dikkat dikkat dediğini?
Hayır duymadım.
Ana.
Doğan sen salaksın.
<laughs>
He? Sen gerizekalısın.
Ya salak kaç defa dedim böyle salak salak şeyler yapma diye ya.
Ya, a- adam orada bağırır dikkat dikkat diyor, sen hala o üstüne koşuyorsun ya.
Ben kimliğini bu kadar açık etme demedim mi lan sana?
Kör nereye sıkıyor acaba?
Adam site'da site'da Allah belanızı kaldırsın değil mi?
Mı alayım kardeşim? <laughs>
O site'da oturmuş elinde bıçakla bizi izleyen arkadaş kim?
Ben.
Arkandaki <laughs> neyse niye fark, nasıl fark etmedin sen?
<laughs> Ki biz şu an beş kişiyiz.
Beni fark etmedi ben de.
Bir de tatlış tatlış.
Ya
Dönüyor sanırım.
Helal abla. Vur abla. Allah verir.
Dönmüyormuş kanka.
Mermi, mermi.
O da yukarıda. O da yukarıda.
Yukarıda.
Woohoo!
Helal.
Woohoo! Woohoo!
Ya Vandal'ı kime vereceğimizi biliyoruz be.
Bu iş böyle yapılır.